Yavru rotlarımız sütlerini emiyor. Şuna rot diyemeyiz de. O araya karışmış o. on bir tane yavrudan geriye kalanlar bunlar. Gördüğünüz gibi sütlerini içiyorlar. Suyla inceltilmiş süt veriyorum. <laughs> İç hadi, iç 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 iç. Bak karnı şişti bak. Şişen çekiliyor kenara bak. Karnına bak maşallah. Davul etti lan karnı bu. Sen ne yapıyorsun lan orada? He, doydun mu? Doydunuz, sesiniz kesiliyor hemen. Değil mi? Oo, şuna bak. Piç olmuş bu bak. Piç olmuş bu. Araya kaynamış. Başka bir köpek çıkmıştı işte buna. Sanırım onun tohumu bu da. Öbürlerinde sorun yok. Bak şuna bak. Kızım sana da getireyim şimdi. Birazdan sana sıra gelecek. Bekle bakalım. <laughs>